Yani ben bu süreçte Pınar Gültekin'i, ortak arkadaşlarım var onunla. Bu olaydan çok etkilenerek kendimle paylaşmak istedim. Çünkü sonumun böyle olmasını istemiyorum. Yani ne kadar bu insanı ben güçsüz görsem de bana bir şey yapamıyor gibi görsem de bir yanım her zaman korkuyor. Ama korkmamak gerekiyor çünkü bunlarla korkarak yaşayamam. Eğer korkarsam gerçekten yani o zaman bana bir şey olabilir. Yani bu süreçte şimdi tutuklandı ama bırakılması da söz konusu olabilir. Bırakıldıktan sonraki ben kendi hayatımda güvence istiyorum. Yani tek ben değil, komşularım, çevrem, herkes çok rahatsız. Defalarca şikayetçi olduk, komşularım da şikayetçi oldu. Sistemi gelip etrafında bağırdı, bakışlarıyla, sosyal medyadan tercihleriyle, benim hakkımda paylaştığı fotoğraflarla yani saplantı haline getirmiş ve gerçekten kendi hayal dünyasında yaşıyor. Ya onunla yaşadığım tek bir olay bile yok yani. Bu duygu gelişimi olamaz. Yani saplantılı bir anda böyle bir şey karşıma çıktı. Zaten en çok koyan bu. Ben hiçbir şey yapmadım ve karşımda boşu boşuna ben bu şahıstan rahatsızlık çekiyorum. Bunun sonucunu bir türlü 1,5 yıldır bulamıyordum. Çok şükür şu anda bir adım attık. Yani ilerlerse de devam edilirse ve herkesin bunu takip etmesi de istiyorum. Ve benim sesim duyuldu, başkalarının sesinin duyulması için de bir platform istiyorum. Devletten bunu talep ediyorum. Yani ben duyulmasaydım şu anda ne olacaktı acaba? Lütfen bunlara çok dikkat etsinler ve kadınlar hiçbir zaman sessiz kalmasın. Ve sadece kadınlar değil, bu dönemde benim erkek cinsiyetindeki insanlar da bana bir sürü destek mesajı attı. Her erkek de aynı değil ama insanlar zaten çok farklı. O yüzden herkesin birbirine destek olması gerekiyor. En ufak bir destek payınız olacaksa bununla gurur duymalısınız. Ki ben bunu yaptığım için de çok mutluyum. Çünkü bu benim belki de hayatımı kurtardı. Yani tweet'i paylaştığım anda zaten çok gündem oldu. Yani beklemiyordum açıkçası, yani umutsuzdum ama gündem oldu ve herkese duyuldu. Bodrum Emniyet Müdürlüğü'ne de çok teşekkür ederim. Anında bir şeyler yaptılar ve 24 saat içinde tutukladılar. O yüzden çok mutluyum. Yani süreç çok hızlı olduğu için çok mutluyum. Yani ne kadar ruh sağlığı var bilemem. Yani tamamen deli diyemem. Çünkü normal bir ticaret yapabiliyor ya da hayatına devam edebiliyor. Tamamen deli dersem de deli raporu alıp bu sefer tamamen suçsuz olabilir. Ama akıl sağlığında kesinlikle bir problem var. Yani çünkü taktı mı takmış, kendi hayal dünyasında yaşadıklarına inanıyor.
Bu süreçte de zaten attığı en sonuncu kendi Facebook'tan paylaşımlarını görürseniz, yani 46 yaşındaki bir adam çöp adamdan evlilik teklifi şeklinde bir resim çizmiş. Yani bunu 46 yaşındaki hangi insan yapar ve istenmediğine dair bilen bir insan nasıl yapar? Ailem şu zamana kadar çok yıprandı. Çevremde aynı şekilde çok yıprandı. Ya annem her gün beddua etmek kötü bir şey ama bunu yaşattıklarından sonra annem her gün hani şu korona çıktığından beri bir de koronanın aşısını buldum. Trump Erdoğan sürekli benimle iletişim halinde, teşekkür ediyor, yalvarıyorlar görüşelim diye. Nobel ödülü alacağım yakında, Tuğçe de benim olacak tarzı etrafta konuşuyormuş her zaman. Ve annem de sürekli korona inşallah seni bulur. Yani inşallah korona seni bulur dedi ve bugün aldığımız haberde koronaymış. Ya üzülemiyorum gerçekten, bir insanın canına bir şey geliyor ama üzülemiyorum çünkü kendim için mutluyum. Yani bu bencillik değil ama üzgünüm yani, benim başıma gelmemeli, onun başına gelmeli.